İkizler burcu için sevgi ve aşk gereklidir. Ama aynı zamanda özgürlüğünü de kısıtlayacak kavramlar olarak değerlendirilebilir. Bu nedenle İkizler burçları genellikle özel ilişkilerinde çok güçlü bağımlılık kurmaktan çekinebilirler. İkizler akılcı ve soğukkanlı bir burçtur. Zeki, meraklı, hevesli, yeni şeylere karşı ilgi duyan hareketli bir kişidir. Bu nedenle sevgi ve aşk ilişkilerinde değişken ve şıpsevdi bir tavır sergileyebilir. Bu kişiler bazen özel ilişkilerde güvenilmez bulunabilirler. Ancak çok çekici kişilerdir. İlişkilerinde tensel iletişimden önce zihinsel iletişime önem verirler. Bu nedenle konuşmak ve bilgi paylaşımı onlar için önemli olacaktır. İkizler burcu ile birlikte olacak bir kişinin her şeyden önce çok yönlü, entelektüel ve kendini sürekli yenileyen biri olması gerekmektedir. İkizler burcu arkadaş canlısıdır ve sosyal çevresi de bu nedenle genellikle geniş olacaktır. Yakın ilişkilerinde baskı görmek ve kıskanılmaktan hoşlanmaz. Cinsel ilişkilerinde tutkular değil, daha çok deneyimler önemli olabilir. İlgisi çabuk değişebilir ve aynı anda bazen birden fazla kişiyle de ilişki içerisinde olduğu gözlenebilir. Özellikle ikizler erkeklerinde bu duruma biraz daha fazla rastlanmaktadır.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz